Öğretmenim, koridorumuzdaki panolarımıza yeni afişler asılmış. İşlerinden özellikle birisi dikkatimi çekti. Fuat Sezgin'in yer aldığı bir afiş. Bu afişin altında da iki bin on dokuz Fuat SEZGİN yılı ilan edildiği yazıyordu. Fuat SEZGİN kimdir? Kısaca bize tanıtır mısınız lütfen? Öğretmenimiz gülümseyerek söze başladı. Esma, yine tam senlik bir soru sordun. Fuat Sezgin'i kısaca anlatmaya çalışayım size. Yaptığı bilimsel araştırmalarla adını duyuran Fuat SEZGİN, çalışkan, azimli, sabırlı ve yüreği vatan sevgisiyle dolu büyük bir alimdi. Ülkemizde başlayıp Almanya'da sürdürdüğü hocalık ve bilim hayatı ona çok farklı bilimsel araştırma olanakları sağladı. Kendisi ülkemizin gururu olmakla birlikte nadide bir insandı. Fuat SEZGİN bugün eserleriyle ve ürettiği değerli bilimsel çalışmalarıyla dünyaya, geçmişteki medeniyetimizde ne kadar kıymetli çalışmalar olduğunu anlatan, hatta kabullendiren öncü bir bilim insanıdır. Öğretmenim, koridorumuzdaki panolarımıza yeni afişler asılmış. İşlerinden özellikle birisi dikkatimi çekti. Fuat Sezgin'in yer aldığı bir afiş. Bu afişin altında da iki bin on dokuz Fuat SEZGİN yılı ilan edildiği yazıyordu. Fuat SEZGİN kimdir? Kısaca bize tanıtır mısınız lütfen? Öğretmenimiz gülümseyerek söze başladı. Esma, yine tam senlik bir soru sordun. Fuat Sezgin'i kısaca anlatmaya çalışayım size. Yaptığı bilimsel araştırmalarla adını duyuran Fuat SEZGİN, çalışkan, azimli, sabırlı ve yüreği vatan sevgisiyle dolu büyük bir alimdi. Ülkemizde başlayıp Almanya'da sürdürdüğü hocalık ve bilim hayatı ona çok farklı bilimsel araştırma olanakları sağladı. Kendisi ülkemizin gururu olmakla birlikte nadide bir insandı. Fuat SEZGİN bugün eserleriyle ve ürettiği değerli bilimsel çalışmalarıyla dünyaya, geçmişteki medeniyetimizde ne kadar kıymetli çalışmalar olduğunu anlatan, hatta kabullendiren öncü bir bilim insanıdır.
Öğretmen ayağa kalktı ve sınıfın içinde dolaşarak anlatmasına devam etti. Yaşadığımız çağda genel bir düşünce vardı. Hakim olan yaygın görüşe göre Müslümanlar bilimsel çalışmalara hiç katkı sağlamamıştı. Bu tutum bizim zengin bilim tarihimizi yok sayma gayretiydi elbette. Fakat gerçekler bunu yansıtmıyordu. İşte Fuat Sezgin bu gerçekleri ortaya çıkardı. Eski el yazması eserleri okuyup inceledi ve bunun böyle olmadığını kanıtladı diyebiliriz. Düşünsenize, sizin yüzyıllarca yıllık geçmişiniz olacak, büyük devletler kurmuş olacaksınız ve bu devletlerde bilimsel hiçbir çalışma yapılmamış olacak. Olacak şey mi sizce bu? Fuat Sezgin bu yanlış gidişata dur dedi. Bu yüzden çok önemli bir hakikati ortaya çıkarması onun en belirgin özelliğidir. Bugünkü bilimsel gelişmeleri elinde tutan milletler adeta bizim tarihimizde ortaya koyduğumuz değerli katkıları yok saymaya çalıştılar. Bütün bilimsel ve teknik alanlardaki gelişmeler son iki yüz yılda ortaya çıkıvermiş gibi kabul edildi. Yahut daha eski çağlarda bilimsel çalışmalar yapılmıştı da bu çalışmalarda Müslüman bilim insanlarının hiçbir katkısı olmamış gibi algılanıyordu. Bu durumu hakim medeniyetler dünyaya böyle kabul ettirmek istediler. Fakat er ya da geç hakikat ortaya çıktı. Bilim tarihimizde özellikle Müslüman bilim insanlarını yok saymak adına geçmişteki Müslüman bilim insanlarının adının tarihten silinmeye çalışılması oldukça acı bir durumdur. Özellikle bugünkü icatlar ve teknik gelişmeler hemen şimdi mi oluverdi? Bunun öncesi hiç yok mu sizce arkadaşlar? Elbette vardır, öyle değil mi? Mesela uçak nasıl icat edilmiştir? Hiç düşündünüz mü? İlk uçuş denemesi yapan bilim insanları olmasa bugün uçak diye bir aygıt olur muydu? Elbette buna kafa yormuş bütün bilim insanlarının bugün uçağın varoluşunda bir katkısı vardır, öyle değil mi? Mesela dünya bilim tarihinde ilk uçuş denemesini kim yapmıştır biliyor musunuz? Hemen cevap vermek için parmağımı kaldırarak söz hakkı istedim. Buyur söyle bakalım Esma, dedi öğretmenimiz. Abbas bin Firnas dünyada ilk kez uçmayı deneyen bilim insanımızdır öğretmenim, dedim heyecanla. Öğretmenimiz gülümsedi ve aferin Esma, tebrikler dedi. Sonra esas konuşmasına devam etti. İşte arkadaşlar, ilk uçuş denemesini yapan bilim insanı Abbas bin Firnas adında bir alim. Daha sonraki yıllarda ve çağlarda bu denemeler devam etti. Başka bilim insanları da bir alet ile insanoğlunun uçabileceğini, insanların bir taşıt olarak kullanabileceği bir aygıtın mutlaka olabileceği inancıyla hareket ettiler, öyle değil mi?
Yani demek istiyorum ki zaman içerisinde diğer bilim insanları da Abbas bin Firnas'tan sonra uçuş denemeleri yapmışlardır. Ve nihayet bu denemeler bilimsel bir bütün haline gelmiş ve en gelişmiş teknoloji ortaya çıkmıştır. Fuat Sezgin, Süryanice, İbranice, Latince, Arapça ve Almanca dahil yirmi yedi dili çok iyi biliyordu. Sonuç olarak benim en önemli gördüğüm ve Fuat Sezgin hakkında altını çizmek istediğim nokta buydu Esma. Bunu bütün arkadaşlarınla da paylaşmış olduk. Bu kadar yeterli sanırım. Teşekkür ederim öğretmenim, dedim. Arkadaşlarım da öğretmenimize teşekkür ettiler. Yine müthiş bir dersin sonuna gelmiştik. Bizi aydınlatan bu fedakar öğretmenimizi çok seviyorduk. Adeta kalbimize dokunuyor ve bize bilgi deryalarının kapılarını aralıyordu. Fuat Sezgin hakkında öğretmenimizin verdiği bilgilerden sonra kafamda sorular dolaşmaya başladı. Fuat Sezgin'i daha çok merak etmeye başlamıştım. Onu daha yakından tanımak istiyordum. Çünkü bu büyük bilgin yakın zamanımızın bilginiydi. Bin yıl önceki bilim insanlarımız, yani benim eski yolculuklarımda tanıştığım öncü bilim insanları bugün görmezden gelinmekteydi. Öncü bilim insanlarını gün yüzüne çıkaran ve bunu adeta dünya bilim tarihine kabul ettiren çağımızın bu muhteşem bilim insanıyla bir an önce tanışmak istiyordum. Kafamda bu düşüncelerle okuldan eve gittim. Anneme ve dedeme selam verdikten sonra sessizce çatı katının yolunu tuttum. Çatı katına vardığımda bugün her zamankinden daha fazla heyecan duymaya başlamıştım. Henüz geçen yıl aramızdan ayrılan bir bilim insanı ile karşılaşmak beni öncekilerden daha ayrı bir maceraya sürüklüyordu nedense. Kutuyu önüme koydum ve üzerinde ellerimi gezdirdim. Kutu birden açılıverdi. Kutudan çıkan haritanın üzerinde ellerimi dolaştırmaya başladım. Gizemli haritadaki yıldız bu defa İstanbul üzerinde parlıyordu. İşaret parmağımı yıldızın parıldadığı yere götürdüm ve gözlerimi yumdum. Gözlerimi açtığımda yüzlerce el yazması kitabın bulunduğu kütüphane görünümlü bir yerdeydim. Çalışma odasını andıran bir yerin önündeydim. Kapının üzerinde Profesör Doktor Fuat Sezgin yazıyordu. Odanın önünde şaşkın bir şekilde ne yapacağımı bilmeden bekliyordum. Kapı yarı açık şekildeydi. Odadan duyulan içeri buyurmaz mısınız sesiyle kendime geldim. Ağır ve dikkatli bir şekilde odaya girdim. Karşımda ihtiyar ama yüzünde şefkat ve merhamet duyguları olan biri duruyordu. Odasında çalışıyor gibiydi. Masasında dünya küresi, kitaplar, bilimsel alet ve gereçler vardı. Usulca ayağa kalktı.
Hoş geldin Esma. Bilim merakının seni bu yolculuğa çıkarttığını biliyorum. Başımla selam vererek belli belirsiz bir hoş bulduk efendim diyebildim. Bu büyük bilim insanı Fuat Sezgin işte tam karşımda duruyordu. Masasına doğru yaklaştım ve kendisinin gösterdiği misafir koltuklarından birine oturdum. Hiç konuşmadan bana bakıyordu. Aramızda adeta sessiz bir diyalog geçiyordu. Derken sessizliği ilk bozan ben olmak istedim. Çünkü benim vaktim azdı. Sabırsızlanarak sordum. Efendim, sizinle tanışmak ve sizi daha yakından tanımak için buradayım. Biliyorum evlat. Sizin bir bilim insanı olduğunuzu çok geç duydum. Bunun için üzülüyorum efendim. Lütfen bağışlayınız. Evlat, böyle şeylere takılma. Sen yapacağının en güzelini yap, çalışmalarını ortaya koy ve gerisini zamana bırak. Hakikat kendini bir şekilde gösterir. O sebeple üzülmene gerek yok. Güzel evladım. Sesi öylesine sevecendi ki o anda kendisine saygım kat be kat arttı. Sonra kendini anlatmaya başladı. Sanırım vaktimiz kısıtlı evlat. Şimdi seni buraya getiren bu zaman yolculuğunun hakkını vermeliyiz. Biraz kendi hikayemden bahsedeyim sana. Bilimsel çalışmalarımda neleri ortaya koyduğumu da bu hikayemizin içinde anlatmış oluruz. Sen de bir bilim sevdalısı olarak başka insanlara bu bilgi ve tecrübelerini anlatmak ve yaymakla görevli olduğunu unutma sakın. Gözlerim bir anda parlayıverdi. Ben de bu anı bekliyorum doğrusu. Fuat Sezgin konuşmasına devam etti. Evlat, beni bilim aşığı bir deden olarak bil ve öyle anımsa. Sevgili Esma, bilgi, bilmek arzusu muhteşem bir şeydir.